Atıyorum. Attım. Tutsana Revan ya, tutamadım. At, ben tutacağım. At. Hop. Allah tutamadım. Tut tut tut. Ee, yaşasın. Ya Adem sen ne yapıyorsun ya? Galatasaray diyor. Ece. Bu Ece'nin sesi geliyor ama gelsin.
Efendim?
Ne yapıyorsunuz orada siz ya? Ha? Kıpır kıpır sesiniz geliyor.
Şevval'in evinde makyaj yapıyoruz.
Hey, ay Allah'ım ya Rabbim, şu çılgınlara bak. Her yeri makyaj masasıyla doldurmuş. Arkadaşlar gelin.
Muh. Muah. Çok güzel oldum.
<laughs> Üçü birden baby olmuş.
Muah.
Baby makyajı yapıyorlar demek ki. Bakayım Ece, senin makyajın nasıl olmuş? Oo, rujalar sürülmüş.
Muah. <laughs>
Vallahi hiç kimse benim makyajımı geçemez değil mi arkadaşlar? Benim makyajım çok güzel. Baksanıza pembiş pembiş dudaklarım. Oh kirpiklerime bak. Çok güzelim ben zaten. Makyaja ihtiyacım yok. Bakayım Selen'in makyajı nasıl olmuş?
Hı.
Bakayım. Oo, yanaklarına pembiş pembiş bir şeyler. Selen senin bir tane dişin de ne olmuş? Fazla mı uzamış? Orada dişin var. Öbür dişlerin yok. Ne olmuş o dişine? Ay çok merak ettim. Ana Rüya, onu nereden buldun? Nereden taktın?
Hı.
Bak bak bak. Böyle Ece saçına perçemler takmış
Tamamdır.
Efendim?
ekstradan. Ben de mi perçem yaptırsam arkadaşlar?
Perçem mi?
Hani böyle var ya kakül. İşte onu diyorum.
Evet biliyorum biliyorum.
Ay çok güzel olmuş Rüya'nınki. Baksana tokalar mokalar. Ben de yapacağım. Arkadaşlar bu kadar çok makyaj malzemesi var. Şuradan alayım. Saçımı da tarayayım. Oh bakayım nasıl olacak. Ya ben zaten her halimle güzelim ya.
Hı.
Kendimi çok seviyorum ya. Yaşasın ben. Yaşasın ben. Ece. Şşt, Ece ya onu bunu bırakın da biraz sonra.
Efendim?
Aa bak ay Ece <laughs> çok komik olmuşsun kız. Bir tane salatalık maskesi yap da <laughs> düzel. Biraz sonra belediye başkanı bizim bu evimizin oradan geçecek.
Muah.
Bak ben bugün bir fikrim var. Belediye başkanına tanışmam lazım mutlaka.
<laughs>
<laughs> Ya Ece bu ne hal ya? Ya Ece çok komik olmuşsun ya. Nereden buluyorsun böyle şeyleri? Arkadaşlar gelin belediye başkanının arabasının önüne geçip onun arabasının önünü keseceğiz.
Aa, tuvalet yapıyorlar.
Tamam mı? Ya kalksanıza tuvaletten ya. Bebek misiniz siz ya?
Bakın sizi yedi yirmi dört izliyor olacağım gözlerimle.
Gelin gelin gelin. Şimdi belediye başkanını kaçırmadan her gün saat birde zaten şuradan geçiyor. Arabasının önünü keseceğiz. Onunla tanışacağız, tamam mı? Çok merak ediyorum ben kendisine. Zaten diyor ki her...
Aleyna ben makyajı yaptım ama küçültemiyorum geri.
Ne? Ya <laughs> belediye başkanı korkacak Ece. Bakayım belediye başkanı geliyor mu? Ana daha gelmiyor. Arkadaşlar şurada zincir yapalım.
Hı, gidebiliriz.
Gelin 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 dizilin. Aa geliyor.
Aa, geliyor.
Kapatın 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 önünü.
Buraya gel. Dur.
Dur.
Ya.
Durun durun.
Aa.
Ya!
<laughs> Yavaş yavaş Ece.
Ço- çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya belediye başkanı amca pardon önünü kestik ama bize bir bakabilir misiniz? Heh. Ama ezme
Bakarım.
Aa.
arkadaşımız. Ece çekil arabanın önünden, gerçekten yokuş aşağı durmuyor.
Ee, çocuklar ne oldu şimdi?
Ya ya biz <laughs> biz size zarar vermek istemiyoruz belediye
Siz ödümüzü kestiniz de.
Şevval gel fotoğraf çekelim.
başkanı amca. Sizi çok merak ettik. Hep televizyonda görüyorduk ya.
Ha, belediye amca bir fotoğraf, bir fotoğraf amca, bir fotoğraf.
Bir fotoğraf ne olur belediye başkanı amca, bir fotoğraf çekilebilir
He.
Bir
Tamam tamam hadi
miyiz?
fotoğraf,
Heh.
hep beraber.
bir fotoğraf.
Arkadaşlar benim de fotoğrafını çekin, ben de geçeyim şöyle.
Hep beraber. Hep beraber fotoğraf çekilebiliriz.
Heh.
Instagram belediye başkanı ile tanıştım.
Çekin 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 çekin.
Gidecek, gidecek, gidecek.
Ay yaşasın, ben de tanıdım. Belediye başkanı amca çok teşekkür ederiz ya.
Saniyede yetmiş beş milyon izlendi.
Önemli değil, önemli değil.
Oha. Ya belediye başkanı amca senden bir şey isteyebilir miyim?
Efendim?
Sen çocukları çok seviyormuşsun ama benim bir tanecik isteğim var.
Tabii.
Lütfen kabul et ne olur.
Evet.
İmza, imza amca,
Tamam, tamam hadi kabul ediyorum.
Ya
Tamam hadi.
imza, imza.
Söyle bakalım Aleyna.
Aa, sö- daha söylemedim ki.
Ee, şey, sizin evinize bize gösterir misiniz?
İmza.
Belediye başkanının Beyaz Sarayı var ama hiç kimseyi almıyor diyorlar. Bu gerçek mi? Bize alır mısınız? Lütfen, lütfen. Çok rica ediyorum.
Ee, düşüneyim.
Lütfen.
Hmm, lütfen.
Tamam.
Tamam mı? Yaşasın.
Wow!
Belediye başkanı sarayına gidiyoruz. Koşun. Koşun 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 arkadaşlar.
Wow!
Allah. Ece'ye bak. Aha.
Ben tekrardan arabaya bineyim.
Araba sürmeyi öğrendim.
Yaşasın yaşasın. Ya Ece belediye başkanının arabasından bindin ya.
Hop, araba.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha, var yanına bineyim.
Bak atlayın atlayın arkadaşlar.
<laughs>
Güvenlik Ece, güvenlik sana kızacak. Baksana yakışıklı güvenlik var. Belediye başkanının güvenliği. Oha! Eve bak. Oo! Arkadaşlar eve bakın.
Bakın bakın.
Durun durun.
Arkadaşlar arkadaşlar hemen böyle lap diye girmeyin.
Heh. Evet ya çok ayıp arkadaşlar.
<laughs>
Bakın ben dışarıda bekledim. Siz lap diye girdiniz yani. Önce bir belediye başkanı girsin, bir izin alın. Yavaş yavaş girin. Allah Allah. Belediye. Heh.
Öncelikle hemen
Evet belediye başkanı amca.
Belediye başkanı abi, sana bir soru soracağım.
Evet sor Ece,
efendim.
Hani senin her şeyin lüks olmak zorunda ya.
belediye başkanına soruyor.
Sen tuvaletini nereye yapıyorsun?
Evet.
Hani lüks bir yere mi yapıyorsun? Yoksa normal tuvalete mi yapıyorsun?
Normal.
Aa, normal mi?
He.
Demek ki normalmiş. Ece, ana güvenlik amca gel gel, senin yerin burası. Şuraya otur da sürekli şey bize tutup durma ya. Allah'ım ya. Belediye başkanı amca orası sizin yeriniz değil. Orası güvenliğin yeri. <laughs> Oy Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, doğru ya. <laughs>
İlk defa bir Beyaz Saray görüyorum arkadaşlar. Ne kadar ilginç. Peki belediye başkanı amca bize biraz sarayı gezdirir misin Beyaz Sarayınızı?
Tamamdır.
Tamam.
Öncelikle burada bir oturma yeri var.
Şu odaya girelim mi? Heh, bakayım.
Bakın öncelikle buraya göstereyim.
Ha, burası bekleme odası. Demek ki belediye başkanını ziyarete gelen herkes önce burada bekliyor Ece, değil mi?
Galiba, galiba belediye başkanı tuvaletini buraya yapıyor.
Heh. Ya Ece ya saçmalama. Bu şömine yanıyor mu? Yakabilir miyiz? Buna bassam yanıyor mu acaba?
Yakabilirsiniz. Bakın buna basıyorsunuz. Basın hemen.
Bakayım.
Belediye başkanı.
Bakın beraber basalım. üç, iki, bir.
Ama niye olmuyor? Niye yanmıyor? Yanmıyor arkadaşlar.
Ana.
Şömine yanmıyor.
Ana.
Bunları bozulmuş.
Bozulmuş galiba. Güvenlik. Güvenlik buna bir şey olmuş
Güvenlik.
Yo, yakılıyor.
güvenlik.
Güvenlik bakın e, Adem paraları almak istiyor. Adem belediye başkanı paraları niye alıyorsun arkadaşım? <laughs> Ne yapacaksın onları? Onları geri koy yerine.
Aha güvenlik yaptı.
Güvenlik yaptı mı? Oo, aferin güvenlik. Çok iyi. E belediye başkanı amca buradaki odaya girebilir miyiz? Ama Ece dur.
Tam girebilirsiniz.
Tuvaletmiş ya burası. Ana tuvalet.
<laughs>
Siz tuvaletinizi şimdi buraya mı yapıyorsunuz?
Tuvalete bak, çok lüks.
<laughs> Ece normal bir tuvalet işte ya.
Ah!
Neresi lüks? Normal bir tuvalet belediye başkanına göre. Arkadaşlar her yerini karıştırmayın ya. <laughs> Tamam.
Wow! Yatağa bak.
Belediye başkanı amca. Belediye başkanı amca.
Arkadaşlar bakın buradayım, buradayım, arkanızdayım.
Tamam.
Şimdi de bu taraflara bakalım istiyorsanız.
Tamam bu tarafa gidelim. Aa, burada gelen konuklarınızla yemek falan mı yiyorsunuz? Çünkü burada mutfak varmış.
Aynen öyle.
Oo, hayatımda gördüğüm en büyük mutfaklardan bir tanesi. Ece karıştırma, <laughs> çok ayıp ya. Bizim ne güzel belediye başkanı davet etti.
Hmm, çok güzel ama.
Ana bulaşık makinesi mi bu? Bizim evde bulaşık bu bulaşık makinesinden yok.
E, onu...
Açın bakayım. Bu ne, fırın mıymış ya? Ben de bulaşık makinesi zannettim.
Ya bir şey diyeceğim.
Ana.
Bir de ben de sonradan yaptıracağım
Heh.
Hayır, fırın burada.
da bu evde neden bu kadar çok cam var ben onu anlamadım.
Heh. Aa, çok cam. Beyaz Saray böyle camlı olur. Dışarıdan görülür. Bahçeye de çıkabilir miyiz? Ona havuz var arkadaşlar bahçede.
Gelin. Gelin gelin.
Oo Yuhannes.
Kim itti beni?
Jacuzzi.
Kim itti beni?
<laughs> Yazık ama ya. Belediye başkanını ittirmeyin.
Jacuzzi de var.
Bu ne diyor?
Hı.
Her şeyi ellemeyin diyor, please diyor. Baksanıza yakışıklı güvenlik her şeyi ellemeyin diyor. Ne kadar da yakışıklıymış. Gözleri pörtlek pörtlek. <laughs> Belediye başkanı amca bu tuşa basarsam bir şey olur mu? Ana ışık yandı ya.
O tuşa basarsan da ışıklar değişiyor bak.
Oo çok güzel oldu ışıklar. Teşekkür ederiz belediye başkanı amca. Bir şey diyeceğim belediye başkanı amca. Peki sizin o hani başkanlık sarayınızdaki başkanlık koltuğunuzun olduğu oda nerede? Yukarıda mı? Ya gidelim o zaman.
Yukarıda.
Çok merak ediyorum.
Oh my god!
Çatlayacağım.
Koşun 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 koşun.
Bayılacağım.
Ha, koşalım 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 koşalım.
Yukarı koşun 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 koşun.
Şevval sen ne yapıyorsun burada? Hello diyor.
Şevval ne yapıyorsun?
Şevval bütün video boyunca galiba çişini yapacak. Çok çişini yaptı galiba, çok su içmiş ondan herhalde. He? <laughs> Hayır diyor. Evet.
Dedim ya.
Belediye başkanı amca. Bu. Oo, belediye başkanının odası.
Bakın.
Belediye başkanı amca bir otursana sen. Arkadaşlar orası belediye başkanının yeri ya. <laughs> Bakın biz de misafir gibi böyle oturacağız işte.
Çık.
Ana acaba burada sırlı bir şey var mı?
Ya arkadaşlar bir gelsenize.
Ne var?
Bir gelsenize buraya.
Bakayım. Geldik.
Çocuklar gelin buraya. Bakın şuradaki dosya şeyini görüyor musunuz? Bakın bilgisayardaki de bilgisayardaki dosya şeyine benzemiyor mu ya?
Evet gördük. Aa benziyor evet.
Ay evet.
<laughs> Harbiden.
Bir şey diyeceğim. Acaba hep böyle bunun altında böyle şey sırlı bir şeyler olur. Hani tıklayınca polis çağırabilirsin falan. Öyle bir şey yok mu ya masanızın altında? Gerçek hayatta hep öyle şeyler oluyor. Hani başkana bir şey olursa buraya bir basıyor polis geliyor.
Ya
Yok mu öyle bir buton?
ya var var hatta bakın.
Şuralara tıkla bakayım.
Hadi aşağıda güvenliğin e, şeyi var ya, masası.
Aa!
İşte buradan bastığımda
Şurası açıldı. Woo! Arkadaşlar.
açılıyor. Aha bu ne?
Arkadaşlar koşun. Peki o tuşlar ne işe yarıyor?
Lan bu ne? Lan nereden açtınız?
Vallahi.
Bu, bunu ilk defa görüyorum. Bu ne?
<laughs> Belediye başkanı amca Yohannes ya.
<laughs>
Ana nereye bastın? Nereye bastın onu açmak için? Üstüne mi basıyorsun?
Üf.
Üstüne mi bastın?
Üf.
Ya çocuklar ben başkan olarak burada ne kadardır?
Ana bir dakika. Çekmeceye tıklıyorsun.
Ben ne oldu?
Arkadaşlar. Ay demek ki bu çekmeceye basınca kapanıyor açılıyor. Vay. Neredesin ya şeyci amca? Ee, belediye başkanı amca. Belediye başkanı amca.
Efendim efendim.
Demek ki sen bu çekmeceyi bilmiyor muydun ya? Yuh yani nasıl bilmez insan?
Ya bu biraz fazla küçükmüş Şevval, önümü kapat, kafamı temizlemem lazım.
Ya ben ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Efendim.
Ben ben ne ben ne kadar zamandır buradaydım. Siz nasıl ilk günden buldunuz ya?
Evet. <laughs> Vallahi biz böyle var ya öyle şey arkadaşlar ne oldu?
Ya kapatın beni, kapatın, görmesin belediye başkanı, kapatın beni.
E, ya Ece gene mi e, eni yapıyorsun ulu ortaya? Çok ayıp ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya gene kafama yaptım yanlışlıkla ya.
<laughs> Ya Ece git banyo yap, şurada banyo vardı ya. Belediye başkanı amca.
Ya arkadaşlar ne oluyor ya? Çocuklar çocuklar ne oluyor? Abarttınız ya.
Ece vallahi bence de Ece belediye başkanının masasının ortasında e, Minnie Mouse'un tuvaletinde e yaptı.
<laughs>
Yok artık böyle bir şey ve de çok kötü kokuyor diyor. Haklısın Rüya. <laughs> Belediye başkanı amca.
Yakışıklı güvenlik. Yakışıklı güvenlik.
Yakışıklı güvenlik.
Ya o silah, silah neden oraya tutuyorsun ya?
Valla. <laughs> Ya tam alnının çatısına tutmuş.
<laughs>
Piş, pişman oldun değil mi bizi aldığına ya belediye başkanı amca? Gerçekten yani o kadar şeydik ki. Şimdi belediye başkanı amca ben şuradaki odayı da çok merak ediyorum. Girebilir miyim?
Girebilir miyiz?
Tabii ki de girebilirsiniz. Tabii ki de girebilirsiniz.
Ana. Ana arkadaşlar Adem burada pizza yiyip şişmanlıktan bayılmış.
Ya, ya bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben de diyorum bu pizzam nerede?
Ya Aden almış onu arkadaşlar valla şey belediye başkanının yatağına da yatmadık demeyiz yani.
<chuckles>
Her şeyi yaptık geldik. Şurada da şey var. Ece bak burada banyo var.
Evet.
Yıkanacaksan bak burada belediye başkanının giyinme odası mı?
Yıkanıyorum zaten orada, görmüyor musun?
Bakayım. Ha, oh Şevval mi yıkıyor seni? <laughs> Çok çok güzel olmuşsunuz.
Evet.
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Açın arkadaşlar kapıyı. Hoy tamam geçtim. Tamam. Vallahi çok güzel eviniz belediye başkanı amca. Bir de bir şey sorabilir miyim? Diyorlar ki sizin diyorlar bu belediye başkanılık evinizde gizli bir oda varmış. Nerede o oda acaba, bize söyler misiniz?
Söylemem.
Ama söylemiyor.
<chuckles>
O zaman bir şey diyeceğim. Belediye başkanı amca siz şurada durun. Şunun içinde oturun böyle, tamam mı? Ondan sonra ona kadar sayın, biz de gidip gizli odayı bulalım. Ne dersiniz, bulabilir miyiz arkadaşlar?
Tamam, tamam, tamam.
Dağılın arkadaşlar, gelin bulalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şurada bir şey görmüştüm. Şuradan şöyle gidip. Allah, aşağı kata düştüm.
Şimdi bir, iki,
Aşağı kata düştüm, geri yukarı çıkacağım. Şimdi ben öncelikle şuradan çıkmayı düşünüyorum. Aden şurada bir duş var. Açıldı mı orası? Açılmadı. Ece heh, açıldı açıldı arkadaşlar.
Efendim.
Çatıya gidiş buldum. Güvenlik beni kovalıyor. Çatıya gidiş buldum. Aa, gizli oda burada değil. Acaba şurası mı? Bakayım. Bakayım, içine giriyorum. Hii, burada hiçbir şey yok burada. Hayır, kesinlikle burası olmamalı. Ama burada çok güzel saklambaç oynanır. Ya güvenlik ne istiyorsun benden ya? Sürekli peşimdesin. Git öbürlerini kovala.
üç, dokuz, on.
<laughs> Allah'ım bulamadım, burası değil. Ay! Arkadaşlar buldunuz mu siz? Ece buldunuz mu?
Heh, bakıyoruz da bir tane heykel buldum da yani basılıyor gibi basılmıyor.
Bir şeyler buldunuz mu?
Basılıyor gibi basılmıyor.
Aa, ben de geldiğimizde bu heykeli soracaktım. Tam bahçenin burasından buraya heykel konur mu yani? Kesinlikle bunda gizli bir şey olmalı. <gasps> Nereye gittiniz?
Oh my god. Oh my god.
Ne oldu? Ne oldu? Aha.
Heykeli e, tutuşsun
Aa!
Çocuklar.
birazcık üstüne basın.
Aa, gelin arkadaşlar.
Neredesiniz?
Gizli odayı bulduk arkadaşlar. Heykelin arkasına tıklasın herkes. Herkes heykelin arkasına tıklasın. Oo, bir şey diyeceğim. Bak belediye başkanı amca, gördün mü?
Lan!
Bulduk senin gizli odanı.
Çocuklar, çocuklar. Benim kasamı mı buldunuz siz?
Efendim. <laughs> Vallahi sizin kasanızı bulduk.
Aa.
Patlatabilir miyiz belediye başkanı amca? Ne olur ne olur.
Tamam hadi, tamam hadi.
Hadi patlatın. Patlatın bakayım arkadaşlar. Patlayacak mı? Çok merak ediyorum.
Patlatın hadi, patlatın.
<gasps> Yohannes patlamadı. Nasıl patlamaz ya? Bir daha deneyin.
Aa doğru. Ya, yakışıklı güvenlik kodu iki kat daha güçlü yapmıştı ama ikinci babama tabii ki dayanamadı.
Aha. İkinci bomba da gitti. İkinci bomba da gitti. Hem de paraları ben aldım arkadaşlar. Çok güzel. Ana paraları alıyorsun alıyorsun bitmiyor. Herkes para alabiliyor. Oo, bitmeyen para yapmışlar diyecektim ama bitti sonunda.
Bakın bir de burada çok iyi bir özellik var.
Evet.
Şuradaki mouse tuşuna basarsanız geri geliyorsun.
Ana ışınlanmayı keşfetmiş adamlar. Ben de basayım. Vay! Belediye başkanı amca çok güzelmiş ya eviniz. Harika, bayıldım. Ama arkadaşlar şimdi benim size göstermek istediğim başka bir şey var.
Değil mi?
Belediye başkanımız bizler için okulumuzda öyle şeyler yapmış ki bayılacaksınız. Hepsini göstermemi ister misiniz? Gidelim mi okula? Heh?
Hadi okula gidelim, arabaya atlayın.
Hadi gidelim. Allah bu taraf ters tarafta. Hemen koşun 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 koşun. Ama bana yer kalmadı. Bana yer kalmadı. Hadi Ece.
Yürü gelin gelin.
Dur.
Aa, savaştık.
Gelin.
Burada itfaiye otobüsü var. Ben ona bindim.
Gelin.
Efe. Efe. Belediye başkanı Efe.
Hayır, gelin gelin.
Çok güzel sürüyor bu şeyi, itfaiye aracını. Aha. Binin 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 binin.
Hop.
Gelin gelin arkadaşlar gelin.
Oo.
Binemeyenler başka araç alsın.
Belediye başkanı amca, şimdi otuz bir Mart'ta seçimler var ya, tekrar belediye başkanları seçilecek ya. Ben oyumu sana vereceğim.
Evet.
Çünkü sen bizim için çok güzel şeyler yapmışsın gerçekten de. Okulumuzu çok değiştirmişsin. Var ya, çok teşekkür ederim bu yenilikler için. Ayrıca da Beyaz Saray'ı gezmemize izin verdin ya.
Önemli değil, önemli değil.
Çok iyi bir belediye başkanısın sen. Yaşasın. Aha, Aden de geldi.
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar. Heh, Allah düştük.
Aa.
Şimdi arkadaşlar herkes burada bir toparlansın kapının önünde. Çünkü karışıklık istemiyorum. Burada çok önemli. Eğer karışıklık olursa... Ya bak Ece gelmiş gene çişine. Ece bitmedi mi daha ya? Kabız mı oldun nedir? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şimdi belediye başkanı amca buyurun gelin, biz açılış için şeyi hazırlayalım. Gelin gelin gelin, belediye başkanı gelsin sadece. Belediye başkanı amca işte bakın burası sizin düzenlediğiniz yer. Ya Ece açılış yapacaktık ya. Hemen daldınız ya. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Tamam dalsınlar belediye başkanı amca. Bizim yeni yeni spor salonları yaptırmışsın ya bize.
Efendim?
Onları inceleyelim mi beraber?
Evet.
Çok güzel
Ya
Tamam.
olmuş bence ya.
teyze şimdi döneceğim.
Ama durun.
Arkadaşlar sen saklanın, yardım edin.
Öncelikle gelin açılışı yapalım. Gelin gelin.
Tamam açılış çok güzel. Evet bence de. Herkes gelsin açılış yapalım. Belediye başkanımız kurdelayı kessin. Ondan sonra da dalalım içeri. Ece koş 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 koş.
Ben dışarıdayım zaten.
Şimdi. Tamam Ece de burada, Selen de burada, şey de burada, herkes burada.
Arkadaşlar.
Evet aç bakalım belediye başkanı.
Herkes herkes üç deyince keseceğim.
Tamam. Bir, iki, üç. Dalın. <laughs> Aa, yaşasın.
Hı.
Vay. Çok güzel bir spor salonu. Ece.
Spor.
Bayıldım ben bu spor salonuna. Burada çok güzel sporlar yaparız okulda.
Ama bir, bir şey diyeceğim.
Ana yanlış taraftan çıkmışım. Bu taraftan çıkılmıyor.
Dikkat edin buradan düşmeyin he.
Bence de arkadaşlar sakın buradan <laughs> düşmeyin.
<laughs>
Kolunuz bacağınız kırılır. Ana bir tane öyle bölüm yapalım mı arkadaşlar, ister misiniz?
Aa!
Ece buradan düşmüş, kolu bacağı kırılmış gibi bir video. İster misiniz? Yorumlara yazın.
Aa!
Aha Efe düştü bile.
Aa!
Ya Efe düşme dedik ama ya.
<laughs>
Yohannes ya, kafam sıkıştı.
Ya bir şey diyeceğim.
Güvenlik.
Burada ne, burada ne güzel tavana kafa atıldı.
Allah atladım. <laughs> Şimdi burası ne?
Ha.
Zıplamak için ne burası? Spor. Keşke takla falan getirseler arkadaşlar. Buradan takla atsak. Efe emojilerde mekik falan vardı. Ece de ölmüş gene. Kız ne oldu gene sana? Ne oldu gene?
Düştüm.
Mekik falan vardı. Heh, bak Selen yapıyor bak.
Bakın gelin gelin. Buradaki aletler arkadaşlar bakın buradaki alet böyle geçilmiyor.
İşte böyle.
Buradaki alet nasıl geçiliyor hemen göstereyim.
Nasıl geçiliyor? Nasıl geçiliyor?
Gelin.
Göster bakalım.
Öncelikle şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Ve şöyle de bakıyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Bence çok güzeldi arkadaşlar. Efe'nin gösterdiği. Ece hoş kalk artık. Kalp masajı mı yapacağız illa ya? <laughs> Kalk artık.
Hayır.
Arkadaşlar herkes dışarı çıksın. Bakın arkadaşlar herkes dışarı çıkmadan buradaki şeyi değiştiremiyorsunuz. O yüzden herkesin dışarı çıkması lazım. Şimdi hangisini yapalım? Bir saniye ben şuradakinden bir çekilsin. Yeni gelen yenilikleri göstereyim. Bakın basketbol zaten vardı. Bizim şu anda açtığımız jimnastik. Dansı açalım mı Efe?
Jimnastik.
Herkes dışarı çıksın, dansı açayım.
Dansı açalım. Tamam.
Çıktım herkes dışarı. Dansa tıklıyorum.
Dans. Evet arkadaşlar, dansa girelim.
Dı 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 dı.
Oo. Çok güzel ya. Hani yabancı filmlerde balo oluyor ya, okulda balo. Onun gibi. Ne oldu? Ne oldu Ece? Heh, ne oldu? Ne oldu? Söyle arkadaşım, ne oldu? Düştü, kan olmuş.
Ben düştüm.
Ya arkadaşım ya. <laughs> Şaka yapıyor. Gel bir tane şurada şarkı söyle de. Heh, çok güzel ya.
Heh, tamam. Ee, ne söylesem? Ee, ne söyleyeyim?
Bilmem, mini mini bir kuşu mu söyleyeceksin gene? Allah güvenliğe bak. Habire bizi kameraya çekiyor.
Ee,
Çok iyi oldu.
<chuckles>
e, e,
Tamam ya, istemiyorsan arabanı sür soğuk aralıkta.
heh, şöyle.
Yeni mi o ya?
Arabada sür soğuk aralıkta.
Bitti.
Gerisi neydi ya?
Şarkı yeni olduğu için aklında tutamadın galiba.
Ee,
Ben de daha hiç dinlemedim. Ama bugün bir tane şarkı söylemiştim ben. Ee, Tolerans şarkısını Ece'nin videosunda herkes çok beğenmişti. Bir dahaki bölümde sizler için Tolerans şarkısını söyleyeceğim arkadaşlar. Hazır olun ona göre. Hadi bakalım.
e, e, gerisi heh, buz gibi sev beni yokuş aşağı yukarı.
Buz gibi sev beni yokuş aşağı. Heh. <laughs> Çok güzel.
<chuckles>
Ne alakası var ya arkadaşlar şimdi bunun?
Doluşun şimdi gelin. Evet, belediye başkanı gel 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 gel. Bakalım bize neler yapmışsın.
Lastiklerin alsak da.
Arkadaşlar şimdi bunu daha Türkçe'ye çevirmemişler ama meeting görüşme demek. Herkes çıksın dışarı, meeting'e tıklayacağım.
Meeting.
Meeting room'a tıklayacağım. Çıktınız mı? Tıklıyorum. Tıkladım. Burası da toplantı salonu arkadaşlar.
Ben konuşma yapacağım ben.
Hop. Ana güvenlik.
Ben konuşma yapacağım ben.
Güvenlik ışık tut. Burası çok karanlıkmış. Burası neden karanlık? Şuradaki ışık kapalı mı? Açayım. Oo, yo, bu kadar karanlık yapmışlar. Yap bakalım konuşma. Ee, belediye başkanımız neler yapacaksın şeyimiz için?
Ya arkadaş çekil masanın üstünden.
<laughs> Şevval çekil oradan.
<chuckles>
<laughs> Belediye başkanımız neler yapacaksınız bakalım e, bizim Brookhaven'ımız için?
Lina çık çık.
Zaten yapmışsınız.
Sizin Brookhaven'ınız için ne yapacağım biliyor musunuz?
Yapmışsınız ama. Evet. Bak bak bak.
Evinizi yakacağım. Şaka şaka.
Ne? <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Arkadaşlar belediye başkanı zaten baksanıza bu kadar yenilikler yapmış. Beyaz Saray'ı gezdirdi bize. Daha ne yapsın? Ben belediye başkanımızı destekliyorum. Alkışlayın arkadaşlar. Destekleyenler alkışlasın. Alkış. Alkış yapın arkadaşlar. Yaşasın. Belediye başkanımız.
Alkış.
Evet, çok güzel konuşuyorsunuz da ağzınıza giriyor mikrofon. Şimdi başka ne vardı?
<chuckles>
Ona geçelim. Meeting, jimnastik, pool yani havuz. Havuza tıklayacağım. Gelin arkadaşlar.
Havuz çok iyi, havuz çok iyi.
Çıkı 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 çıkı.
Havuzu, bak havuz en pahalısı. Onu söyleyeyim.
Çıkı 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 çıkı. Oo, çok pahalıya mı yaptırdınız havuzu? Herkes çıkmamış daha. Kimse kim var içeride? Ha, tamam.
Tamam
Doluşun.
<laughs>
tamam. Beni izleyin.
Oo.
Beni izleyin.
İzliyorum Ece. İzliyorum Ece.
Aleyna beni izle. Hop.
Tamam. Bakayım nereye gittin ya? Ne ara gittin oraya?
Bak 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 buradayım.
Yohannes. Aa, çok güzel yüzüyorsun.
Bak düşünsenize arkadaşlar.
Aa, bu emoji mi? Emot mu? Bende yok bu yüzme.
Arkadaşlar düşünsenize gerçek hayatta da böyle.
Ha, bu şey.
Dersimiz havuz. O yüzden tuşa basalım ve havuz yapalım.
Animation.
Evet. Ece, senin kanalında hangi animasyondan yaptığını bu animasyonu göster, tamam mı?
<chuckles>
Onu izlesin arkadaşlar senin kanalından mutlaka.
Tamam.
Oo, çok güzelmiş. Arkadaşlar burada yüzme havuzunda yüzme yarışları yaparız ya. Bu seferki güncelleme gerçekten çok güzel ya. Çok harika yani, bayıldım. Şuraya gideceğim, şeyden atlayacağım. Atlama tahtasından.
Arkadaşlar ben, ben çivileme atlayacağım.
Seleni ittireyim mi?
Buu.
<laughs> Bir, iki, üç. Cumburlop. <laughs> Allah şeyin içine göçtüm. Belediye başkanımız çok güzel ya. Harika şeyler yaptırmışsın. Şimdi buradakiler bitti galiba. Bakayım.
Arkadaşlar Bana bakın.
Evet.
Bana bakın.
Bakayım. Bakayım.
Fuya.
Neredesin?
Puf.
Yukarı mı aşağı mı atladın? Ay ben kaçırdım ya, göremedim.
Bak buradayım.
Neredesin? Heh, tamam gördüm. Atla, ne yapacağız? Allah gördüm. Cumburlop.
Olmadı.
Olmadı evet. Bir daha dene. Hop. Eh biraz daha iyi oldu bu sefer. <laughs> Gelin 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 bakıyoruz arkadaşlar.
Hehe.
Basketbol zaten vardı. Dans, meeting hepsini yaptık.
Ha, basketbola, basketbola şey ekledim.
Şimdi
Birazcık daha çizgiler ekledim.
aa, bakalım o zaman basketbola. Durun basketbol. Bakayım bakayım bakayım.
Bakın çizgiler.
Ha, evet çizgiler. Bir de şunlar gelmiş.
<laughs>
Bunlar yoktu sanki değil mi? Bunlar gelmiş. Var mıydı bunlar? Yoktu bence. Yoktu.
Yoktu yoktu.
Evet çizgiler ve şunlar. Tamam teşekkür ederiz ya.
Bir de bu, bir de bunlar e, tavana asıldı.
Heh.
Ha.
Tavana asıldı. Aa evet değiştirmişsiniz. Süper olmuş.
Gelin gelin gelin. Ben biliyorum, gelin.
Ne diyor? Hepsi beni yoksa başkan ölecekti, onu ben korudum. Oo, yakışıklı güvenlik sizi korumuş bak. O öyle söylüyor. Evet e, belediye başkanı
Gelin
Evet evet
amca.
tiyatroya gelin.
yakışıklı güvenlik yani.
Tiyatro. Belediye başkanı amca bir de tiyatroyu değiştirmiş arkadaşlar. Gelin tiyatroya bakalım. Oo
Romeo.
Tiyatro.
tiyatroya geldik. Aha, oturalım oturalım. Herkes otursun şöyle oturun.
Haydi izleyin izleyin.
Oturun tamam izliyoruz Ece. Yap bakalım şeyimizi. Heh.
Haydi geliyorum. Ah, bayılacağım.
Belediye başkanı amca sen de gel.
Böyle kötü bir gün olamaz.
Arkadaşlar ya bu burası bana bir yerden tanıdık geldi ama neyse.
Güldür güldür.
<laughs>
Sarı sarı.
<laughs> Aa, gerçekten.
<laughs>
Tamam tamam arkadaşlar. Şimdi yine aklımıza bir fikir geldi. Vallahi zaten sürekli böyle fikirler geliyor bize. Güldür güldür şov yapalım mı? Ha? Arıgiller güldür güldür şov.
Yapmayalım, çok sıkıcı, şaka şaka.
Evet.
Tamam bir dakika şimdi kapattınız.
<laughs>
Herkes dışarı çıksın. Ece git o şeyden değiştir sahneyi. Bakalım hangi sahne gelecek.
Tamam arkadaşlar dışarı çıkın.
Sonra aç. Tamam herkes dışarıda beklesin. Rüya otur sen de.
Ee,
Ee, perdeyi niye açtınız ya? Sürpriz olacaktı. Neyse daha iyi oldu. Ece bu ne? Vahşi Batı. Oo.
e, yani çoğu şey vardır burada. Çiftçilerimiz, büyük dağlarımız, bankalarımız, bir sürü şey vardır.
Vallahi burası Vahşi Batı çok güzelmiş Ece ya. Burada da çok güzel var ya şeyler yaparız. Harika olur gerçekten de.
Tamam bekliyorum.
Oo, perdeyi kapatalım. Herkes gelsin arkadaşlar. Herkes insin aşağı. Şöyle oturun bakalım.
T T olmuş muydu?
Sıradaki ne çok merak ediyorum. Sıradaki ne çok merak ediyorum Ece. Sıradaki ne? Allah aç bakalım. Vay Ece.
Ama başlar çünkü elimdekiler kalmadı işte.
Arkadaşlar Las Vegas, Las Vegas mı geldi?
Bir yandan tersine döndü
Çok
Ya yeter ama ya
geldi.
güzel.
işler.
<laughs>
<laughs> Sürekli ama bu sahne çok güzel olmamış mı? Belediye başkanı çok güzel şeyler yaptırmışsın. Yeni yeni sahneler ya. Bıkmıştık artık hep aynı sahneden. Çok güzel olmuş ya. Çok teşekkür ederiz belediye başkanı amca. Ay valla.
Çok teşekkürler.
Önemli değil, önemli değil.
Başka var mı? Başka var mı Ece?
Evet evet başka var.
Oturalım hemen şöyle. Perde kapansın. Bakalım yeni perdeden ne çıkacak?
Ee,
Çok merak ediyorum. Allah arkadaşlar sürprizli gibi.
arkadaşlar aşağı inin.
Sürprizli gibi. Aha. Ece perdeyi aç. Ece perdeyi aç.
Çok değişik bir şey geldi çünkü.
Açıyorum.
Açıyorum, açıyorum, açtım.
Aha.
Vay, eski Yunan şeyleri geldi. Baksana. O Yunan şeyleri neydi bunlar ya ya?
Aha.
Unuttum işte, neyse onların adı. Ama güzel.
Şıbık.
Çıbık değil bunlar bir şeydi ama adı aklıma gelince söylerim. Hatta Mersin'de bunun şeyleri var.
Yuh.
Eski Yunanlılardan kalma. Allah! Çok güzel. Ben bunu çok beğendim vallahi. Beğendiniz mi arkadaşlar? Burada da Kleopatra olursun Ece.
I love it.
I love it. Ben de I love it. Ben de bayıldım.
Ya arkadaşlar
Hemen şöyle geçelim.
Başka var mı?
arkadaki deniz mi? Bana böyle.
Başka var mı?
Arkadaki deniz mi?
Arkadaki deniz. Evet deniz. Başka var mı Ece?
E başka bakalım. İyi dinle arkadaşlar.
Tamam. Sahneden çıkın arkadaşlar. Sahnede birden fazla kişi olduğu zaman oradaki görüntüyü değiştiremiyorsunuz.
Bunu yaptık.
Sadece sahnede bir kişi olması lazım arkadaşlar.
Bunu yaptık.
Daha doğrusu sahnede kimse olmaması lazım.
Bunu yaptık.
Evet, kalmış mı?
Bunu yaptık.
Başka var mı?
Ha bir de bu var.
Tamam, aç bakalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar açıyoruz.
Perdeler açılsın. Açılsın perdeler.
Tren, tren, tren.
Ya <laughs> bu zaten
<laughs>
<laughs>
vardı. Eskisi buydu arkadaşlar. Bomboş. Olsun. Güzeldi. Çok güzeldi.
Ay evet, eskisi buydu, hiç güzel değil.
Şevval de yukarıdan şey değiştiriyor galiba. Hiç güzel değil. Eskisi bomboş. Yeni gelen şeyler çok güzel olmuş. Belediye başkanı. Çok teşekkür ederiz ya.
Efendim?
Seni de işinden ettik ama.
Bir dakika arkadaşlar,
Ya önemli
Ne oldu?
sahneden ineyim bir.
değil, önemli değil ya. Sizi okulda tanıtmış gibi oldum.
Sen de dinlenelim. Bir şey daha mı değiştireceğim? Belki bir şey daha vardır. İnelim.
Arkadaşlar bir şey yapacağım.
İndik. İndik. Bakalım Ece ne yapacak?
Şunu şöyle alıyoruz.
Efe sen de insene. Aha, onu yapmıştın Ece. Bunu da yap, bunu yapmıştın.
Ha evet, bunu şimdi böyle yapıyoruz. Sonra buraya geliyoruz.
Bakalım ne yapacak? Ay şöyle gizli gizli bakayım.
Sonra böyle buraya geliyoruz.
Bakayım gizli gizli bakayım Ece ne yapıyor?
Böyle ışıklar koyuyoruz.
Ece ne yapıyorsun orada? He, süslüyor. Bak bak şimdi süsleyip açacak bize. Aç bakalım.
Parti.
Aç bakalım. Parti yaptı.
Açıyoruz.
Tamam aç. Arkadaşlar koşun partilemeye. Oo, merdiven falan çok güzel.
Parti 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 parti.
Dansçı olalım. Bak bak Ece orada şarkıcı olsun. Biz de burada teker teker dansçı. Şöyle nasıl olacak?
Ama başa Türkiye elinde girer. <laughs>
Çok güzel. Çok güzel oldu. Ya var ya bayıldım bayıldım.
Kötü şarkı ya.
Çok güzel. Belediye başkanı amca çok teşekkür ederiz. Bütün yaptığın her şey için bizi düşünerek çok güzel yenilikler getirmişsin. Gelin dışarı çıkalım bir de propsları gösterelim.
Önemli değil, önemli değil arkadaşlar.
Koşun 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 koşun.
Siz elinizi yeter.
Koşun arkadaşlar. dokuz tane yeni propsumuz var. Onlara da bakalım. Koşun bakalım koşun koşun koşun. Ece hoş. Koyun bakalım propsları şuralara. Yeni propsları. Bir tanesini gördük zaten sabahtan beri.
Ama bak bak şu props çok güzel. Bak sana şu props'u göstereyim Aleyna.
Göster.
Gel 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 gel.
Onu gördüm zaten.
Bak.
Tuvalet. Bak tuvalet açacak. Aa, bu bakayım. Evet Ece tuvaleti açtı arkadaşlar. Bakın böyle tontiş bir tatlış bir şey var.
Ama bak bir bu da var.
O erkekler için galiba. O da kızlar için. Bak Aden de bir tane sandalye, masa sandalye açtı.
Sonra balonslarda böyle şeyler var.
Değişik bir tane gelmiş. Aa, Robux balonu var. Robux balonu. Çok güzel Roblox.
Ya arkadaşlar bunlar mı gelmiş sadece ya?
Başka dokuz tane diyordu. bir, iki, üç, dört oldu. Ha, kum torbası.
Aa bak bu.
Aa, güneş enerjisi.
Ee, şey yumruk atmalı şey güzel harbiden.
Evet, kum torbası. Efe boks, boks yap bakayım buna.
Güneş paneli.
Boks yap oğlum, bir göreyim. Boks yapın.
Neredeymiş?
Güneş paneli.
Selin'in boks emotu var. Onunla da denesin.
Evet.
Nerede? Heh, burada. Bam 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 bam.
Tamam. Aa bakayım, Selen'in emotu da güzel. Evet, güzel. Tamam, başka? Sadece bu mu gelmiş? O ne, o ne? Şu ne? Şu ne? Rüya bir şey koymuş. Yerde bir şey vardı. Aa, bunlar vardı zaten.
Aa, bu ne?
Bu evrak çantaları, para çantaları vardı.
Mik mik mikroskop.
Şu yeni mi? Bilemedim. Şu yeni mi? Sanki bu
Bu
Aa
yeni gibi.
yeni
bakın bu yeni.
Evet.
değil.
Nerede Ece? Hangisi?
Aa bak bu yeni.
Bakın bu.
Bu ne şimdi?
Bakayım. Ne?
Böyle bir şey.
Aa evet.
Bakın.
Aa evet. Konuşma şeyi. Habercilerle konuşurken böyle. Aa çok güzel. Mikrofon. Ay, adı aklıma gelmedi. Mikrofon arkadaşlar.
İyi de bu bana yetmiyor. Bu niye yukarıda?
Ee, bir şeyin üstünde durmamız lazım galiba <laughs> konuşmak için. Ya da böyle zıplayacağız. Ey halkım falan diye.
<laughs> Eyvallah.
Güzel güzel. Bütün her şeyi çok sevdim. Uzun zaman sonra mükemmel bir yenilik gelmiş arkadaşlar. Bayıldım. Çok güzel R P'ler çıkar bundan.
Bayıldık.
Hadi toparlanın bakalım yanıma. Şöyle bir geçeyim. Aleyna ablanız geçsin.
Çarpı.
Gelin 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 gelin. Toparlanın bakalım. Ecoş geldin mi? Evet arkadaşlar.
Toparlanın.
Bugünkü bölümümüzden bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye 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 bye.
Abone olun.